Yılın en başarılı medikal estetik hekimi kim acaba? Bera Estetik'ten İsmail Bay'a veriyoruz bu ödülü. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendisini.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Herkese iyi akşamlar. E, meslek hayatımın en güzel yıllarında, e, gençliğimin de en güzel yıllarında bu aldığım üçüncü ödülüm. E, Alsan Haber'i de sayarsak dördüncü ödülüm. E, çalıştım, kimse eli cebinde merdivenlere çıkmadı. İlla ki çabaladılar, e, bir emek sarf ettiler. E, ben de ben ve ekibim e, en iyi yerdeyiz. Olmam gereken yerdeyim. Ve başarılarım da daha e, hırs ve azimle devam edecek. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Tebrikler.